Merhaba sevgili dinleyiciler. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bu bölümde sizlere çok farklı bir konuyla geldim. Daha önceki yapmış olduğumuz bölümlerle şu an yapacak olduğumuz bölümün uzaktan yakından bir ilgisi yok. Aslında şu anda bir deneme aşamasındayız. Yani dinleyicilerimiz acaba hangi bölümleri daha çok sevecek, hangi bölümleri daha az sevecek? Yani dinleyicilerin aslında birazcık daha nabzını tutuyoruz. Çünkü şu an yanlış yapma lüksümüz var. Şu an yanlış yapabiliriz. Aslında her zaman yanlış yapabiliriz. Ama şu an yaptığımız yanlışların bedeli çok küçük oluyor. Ama işler büyüdüğü zaman, yani büyüdüğünü hayal ettiğimiz bir zaman diliminde yaptığımız yanlışların bedeli daha büyük olabilir. Ama uzun vadede bedeli hala küçük kalmaya devam da ediyor olabilir. Bu konuda çok bir bilgimiz yok aslında. Şimdi bize içinizden ulaşmak istediğinizi biliyorum. Yani bir iletişim kanalı olsa da ulaşalım dediğinizi düşünmüştüm. Aslında daha önce de düşünmüştüm. Böyle bir sesi kulağımda hissettiğim için Instagram'da güzel bir nokta seyler diye bir Instagram hesabı açtım. Buradan çok sık mesaj alacağımı düşündüm. Hatta aslında düşünmedim. Hiç düşünmedim yani. <laughs> Ve beklediğim gibi de oldu. Hiçbir mesaj gelmedi. Hiçbir takipçi gelmedi. Yani şu anda aslında önümde bazı veriler gözüküyor. <laughs> Ama emin değilim. <laughs> Bu verilerin yani benim reklam almam için önüme platformlar tarafından konan manipüle edilmiş veriler olup olmadığı konusunda emin değilim. Ama veriler hiç kötü değil. İyi gibi aslında. Şimdi ne konuşalım diye düşündüm. Ama bu şöyle bir düşünme değil ya. Konuşacak bir şey yok da ne konuşalım düşünmesi değil. Konuşacak çok farklı şeyler var aslında. Hani alanlar var. Onları deniyorum aslında. Yani burada politika olabilir. Ondan sonra siyaset olur diyeceğim de aynı eş anlamlı kelimeler bunlar zaten. Siyaset olur. <laughs> O zaman niye kullanıyorsun? Şimdi niye kullanıyorum o zaman? Çünkü güzel gidiyor, onun için kullanıyorum. Politika olabilir, siyaset olabilir. Ondan sonra ama şimdi içinizden bazı insanlar şunu diyebilir. Politikayla siyaset aynı şey değil. Bunlar farklı anlamlar taşıyor diyebilir. Ben de Evet. Ben de tarihin, yani kendi yaşam tarihimin bir derinliğinde bu farkın olduğunu hatırlıyorum. Yani böyle bir fark olduğunu politikayla. Hatta yazalım ya yazmayalım, bu olmaz şimdi, mantıksız şimdi. Bunu aramakla uğraşmayacağım. Politikayla siyaset arasında bir fark olabilir. Neyse, politika ve siyaset olabilir. Bunlar konuşulabilir tabii. Magazin olabilir. Magazin de konuşulabilir. Spor olabilir. İşte bunların tek tek nabzını tutup aslında hangisi daha iyi diye araştırmalar yapıyorum şu anda aslında. Bu veriler üzerinden de bir araştırma yapıyorum. Ama reklam da almam gerekiyor. Reklamı almadan bu iş dönmez. Ama ben reklamı sıkıcı olmadan yapmam lazım. Sıkıcı, yani şu anda reklam piyasası aslında şöyle dönüyor birazcık. İnsanlar reklamları açıyor. Reklamları açtıktan sonra sıkılıyor. Yani reklamlar varsa hadi kanalı değiştirelim oluyor. Ya da ne bileyim YouTube'da bir reklam girdiği zaman hadi bir an önce şu reklamı atla butonu çıksın da o butona basalım oluyor. Ya burada aslında ben reklam şimdi şu anda zaten bir sürü şeyler var. Ne olur bizim reklamımızı al diyen <laughs> bir sürü firma var. Ben de onlar arasından acaba hangisini tercih edeceğim diye düşünüyor değilim. Ama şimdi burada şeyi denemek istiyorum ben. Acaba ben ya yaşasın reklamlar açıldı, hadi bunu izleyelim ya da hadi bunu dinleyelim diyeceğimiz bir reklam formatı oluşturabilir miyim? Ya çünkü bu gerçekten ilginç bir durum. Yani bir sürü reklam ajansı var. Reklamla iştigal eden bir sürü insan var. Ve reklam yapan insanların amacı yani dönüşüm oranlarını %1'e taşımak, belki %2'ye taşımak. Ama o reklamların izlenme oranlarını neden arttırmak istemiyorlar? Tabii reklam işinde şöyle bir şey vardır. Çöp kitle vardır, bir gereksiz yani. Gelmesin, o insanlar gelmesin. Çünkü ben o insanlara hitap etmiyorum. O insanlar reklamıma tıklamasın. O insanlar benim şeyime, neyime? Ha, benim açtığım reklamı izlemesin. Neden? Çünkü bu reklamlar izlendikçe, tıklandıkça ekstra da bir maliyet oluşuyor. Neden böyle bir maliyet oluşuyor? Çünkü müşterin olmayan insanlara sen şey yapıyorsun, hani satış temsilcilerinle o insanları vakit kaybettirerek bir maliyet oluşturuyorsun. Ya niye buraya geldik? Ben burada aslında şeyden bahsedecektim. Ben burada <laughs> Hizbullah'tan bahsedecektim ama uzadı bu iş. Hizbullah'ı biraz konuşmam gerekiyordu. Şimdi Burada aslında şöyle bir durum var ortada. Yani siyaset meseleleri çok aslında hızlı bir biçimde popülerliğini kaybedebiliyor. Bu açıdan birazcık iyi. Neden? Çünkü sürekli olarak yeni bir konu işin içine dahil olabiliyor. Şimdi Hizbullah meselesine geldiğimiz zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor aslında. Yani Hizbullah şu an bitti mi, bitmedi mi? Ya bu çok önemli bir şey değil. Biz şey değiliz, istihbaratçı falan değiliz ama biz burada birazcık şeye odaklanmamız gerekiyor. Sonuçta bu yapıların altında bir şey vardır, ruh vardır değil mi? Ya bu ruh nedir? Ya benim yaşam tarzım var. Ben bu yaşam tarzımı kendim yaşıyorum tamam ama aynı zamanda sana da dayatmak istiyorum. Aslında böyle bir ruhla mücadele ediliyor yani edilirken. Ve aslında Hizbullah falan bir kenara bırakırsak biz günlük yaşantımızda da istesek de ya bir şekilde bu konu sürekli günlük yaşantımıza geliyor. Yani benim herhalde böyle bir nihai noktam, ne konuşursam konuşayım, ne söylersem söyleyeyim, günlük yaşantımıza bunun değiyor olması. Şimdi biz nasıl yaşarsak yaşayalım, işin ucu bir şekilde kendi yaşadıklarımızı ya da yaşamak istediklerimizi, ideallerimizi, inançlarımızı, fikirlerimizi, hayatla ilgili her türlü görüş, düşünce ve önerilerimizi başkalarına birazcık dayatmak. Yani bunu bazen istemeden de yapıyor olabiliriz. Ya bu bakış açısından aslında kurtulmamız gerekiyor. Ve barışı, huzuru ve mutluluğu bir toplumun içerisine enjekte edebilmek için aslında bence en önemli şey birlikte yaşama kültürünü oluşturabilmektir. Birlikte yaşama kültürü oluştuktan sonra huzur, mutluluk ve refah zaten gelecektir. Yalnız burada şeyden çok bahsetmedim. Bu Hizbullah'ın detaylarından falan bahsetmedim. Ya onlar şu anda aslında birazcık şeyini kaybetmiş unsurlar. Yani politika aslında birazcık şey, hani güncel olarak yaşıyor. Güncelliği öldükten sonra o işin adı birazcık daha tarih olmuş oluyor. Tarih konuşmak istersek bunu konuşabiliriz. Ama politika konuşmak istersek bunu konuşmamızın bir anlamı kalmamış oluyor. Yani politika işini tarihe devrettiği zaman bizim konuşacak politika adına çok bir şeyimiz kalmıyor.
Dolayısıyla Hizbullah'ı tarihsel açıdan değerlendirmek istersek kısa değil uzun konuşmak gerekiyor. Ha, sizin içinizden şöyle bir cümle geçiyor olabilir. Ya biz sana hani Hizbullah'ı mı konuş dedik diyor olabilirsiniz ama ben bunu şöyle cevaplayabilirim. Ya evet demediniz ama ben politik şeylerden bahsederek güncelliği korumak ve birazcık da dinleyicilerimizin nabzını buradan etliye sütlüye karışmadan, ki tırnak içinde bu acaba nasıl olacak? <laughs> Bu da çok farklı bir şey. Yani bunu başarmaya çalışırız belki. Ama sürekli böyle olacak değil. Bazen şey de konuşabiliriz. Magazin falan da konuşulabilir. Bakalım. Sizin nabzınızı tutuyoruz her zaman. Kendinize iyi bakın.